Asgari ücret köleliktir. Hakça bölüşüm, adil paylaşım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, bugün iki bin yirmi altının ilk günündeyiz. Her bir Ocak'ta olduğu gibi bu bir Ocak'ta da meydanlardayız. Yeni bir yıl daha açlıkla, sefaletle, sömürüyle, kölelikle başladığı için meydanlardayız. Açlık ve yoksulluk her geçen yıl bir önceki yıla göre daha da derinleştiği, sömürü ve kölelik düzeni daha bir pekiştiği için meydanlardayız. İnsan haysiyet ve özgürlüğünü hedef alan, insan onurunu çiğneyen bu harami düzene karşı yılın bütün günlerinde itirazlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Susmayacağız.
Emekçiler köle olmayacak. Emekçiler köle olmayacak. Emekçiler köle olmayacak.
Hakikate aykırmanın öncelikli ödevimiz olduğu bilinciyle hareket edeceğiz. Alemlerin Rabbi Allah'tan başka kimseye kul olacak değiliz. Bütün egemenler, devlet ve sermaye sahipleri de bunu böylece bilsinler. E-
Sermayenin değil, Rabbimizin kuluyuz.
Emeğin, haysiyetin, ezilenlerin yanında saf tutan kardeşler. Geçtiğimiz hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararıyla iki bin yirmi altı yılı için geçerli olacak asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira elli kuruş olarak ilan edildi. Böylece bir önceki yıla göre sadece yüzde yirmi yedilik bir artış yapılmış oldu. Türk İş'in düzenli olarak yaptığı araştırmada dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı otuz Aralık otuz Aralık iki bin yirmi beş itibariyle doksan sekiz bin yüz seksen sekiz lira olarak ölçülmüş ve artık yüz bin lira seviyesine dayanmıştır. Yine aynı araştırmaya göre dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı otuz bin lirayı aşarak otuz bin yüz kırk üç lira olarak tespit edilmiştir. Sevgili halkımız, dikkat ediniz. İşçiler yeni yıl artışına göre belirlenen yeni ücretlerini ancak otuz bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinde alabilecekler. O vakte kadar açlık sınırının, enflasyonun hangi rakamlarda seyredeceğini düşünmek bile istemiyoruz.
Asgari ücret köleliktir.
Köleliktir. Asgari ücret köleliktir.
Arkadaşlar, önceki yıllarda hükümet ve sermaye temsilcilerinin çoğunluğunu oluşturduğu Asgari Ücret Tespit Komisyonu artışları nispeten de olsa açlık sınırının üzerinde yapar, asgari ücret ancak bir iki ay sonra açlık sınırının altına düşerdi. Şimdi ise egemen sınıfların gözlerini tamamen kararttığını görüyoruz. Şimdi henüz Aralık ayında açlık sınırının altında bir asgari ücret ilan ediyorlar. Sahte TÜİK rakamlarına göre hedef enflasyon numaralarıyla emekçileri kesin olarak köleliğe, en vahşi sömürü koşullarına maruz bırakıyorlar.
Rakamlar sahte, sömürü gerçek. Rakamlar sahte, sömürü gerçek. Rakamlar sahte, sömürü gerçek.
Bu ülkede çalışanların en az yarısı doğrudan asgari ücretlidir. Önemli bir kesim ise asgari ücret akrabalığı dediğimiz oranlarda asgari ücretin en fazla birkaç bin lira üzerinde bir ücret almaktadır. Artık asgari ücret genel geçer ücret olmuştur. Asgari ücret bile alamadan çalışanların, mülteci işçilerin sayısını ise hesap edebilmek imkansızdır.
Yoksulluk büyüyor, açlık derinleşiyor. Yoksulluk büyüyor, açlık derinleşiyor. Yoksulluk büyüyor, açlık derinleşiyor.
Halkını kanının ve alın terinin son damlasına kadar sömürmeye ahdetmiş bu harami düzeni, bu cesaret ve pervasızlığı maalesef büyük sessizlikten almaktadır. Evet, büyük sessizlik. Sadece birkaç küçük grubun göstereceği bir tepki takdir edersiniz ki yetmez. Adalet arayan, yağmacı, talancı düzenden hesap sormak isteyen herkes yüksek sesle itiraz etmedikçe sömürü ve kölelik bitmez, bitmeyeceği gibi bir de alabildiğine kök salar.
Allah adaleti emreder. Allah adaleti emreder. Allah adaleti emreder.
Emeğin ve emekçilerin dostları, iş cinayetleri çocuk yetişkin demeden can almaya devam ediyor. iki bin yirmi beş yılında bir kısmı MESEM'li olan en az doksan bir çocuğumuz iş cinayetlerinde hayattan kopartıldı. Son on üç yılda ise en az sekiz yüz yirmi yedi çocuk, evet çocuk, iş cinayetlerinde katledildi. Yine iki bin yirmi beş yılında iki binin üzerinde emekçi kardeşlerimiz iş cinayetlerinde can vermiştir.
İşçiler ölüyor, Sermaye büyüyor. İşçiler ölüyor. Sermaye büyüyor. İşçiler ölüyor. Sermaye büyüyor.
Son yirmi üç yılda ise otuz beş binden fazla emekçi kardeşimiz iş cinayetlerinde öldürülmüştür. Bizim yaşarken kölelik, ölürken cinayet dediğimiz bu deveran elbette halkımızın haşa kaderi değildir.
Yaşarken kölelik, ölürken cinayet. Yaşarken kölelik, ölürken cinayet. Yaşarken kölelik, ölürken cinayet.
Allah kimseye zulmetmez. Müstekbirler, azgınlar, gözü dönmüş Karun artıkları, sermaye çevreleri bu zulümleri yapar. Tabiatla barışık, kendi ürettiğiyle geçinen, dayanışmayı temel ilke olarak benimsemiş bir insan modeli istemeyen egemenler, yoksullaştırdıkları genel kitlelerin sadece ve sadece kendileri için çalışıp ölmesini istiyor. Ama yağma yok. Musa peygamberin Firavun'un köleleştirdiği İsrailoğullarını Mısır'daki kölelik çarklarından çekip çıkardığı gibi biz de bu kölelik sarmalını parçalayacağız. Zalimlerin, tağutların, sermaye sahiplerinin sömürü düzeninin karşısına hakça üretim ve bölüşüm, adil paylaşım şiarıyla onların korkusu, ezilenlerin, mazlum ve mustazafların umudu olarak çıkmaya devam edeceğiz.
Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Hakça bölüşüm, adil paylaşım.
Adaletin yılmaz savunucuları Ebu Zer Gıfari'yi hepiniz bilirsiniz. Haksızlığın, sömürünün, yolsuzluğun, sınıf ayrımcılığının yılmaz düşmanlarındandır. Onun meşhur bir sözü vardır. Evinde yiyecek ekmeği olmayıp da kınından çekilmiş bir kılıç gibi isyan etmeyen kişiye nasıl şaşmam? Bugün emekçi halkımızı, vergilere bağlanan halkımızı, yoksul halkımızı daha derin bir açlık ve yoksulluğa mahkum ettiler. Yoksulluk sınırının artık zenginlik sayıldığı günlere geldik. Açlık sınırının altında başladıkları asgari ücret nedeniyle Ebu Zer'in bahsettiği, isyan ve itiraza davet ettiği ekmeğe ulaşamayan insanımızın sayısı katlanmış bulunuyor. Motorine iki bin yirmi beş yılı boyunca kırk beş defa zam yapan A K P iktidarı asgari ücret için senede sadece bir kez artışı dayatıyor.
Sömürücü A K P hesap verecek.
A K P hesap verecek. Sömürücü A K P hesap verecek.
İşte bu tablo karşısında hayatın durması gerekir. İrili ufaklı bütün siyasal, toplumsal çevreler, sendikalar, si-, sivil inisiyatifler sarsıcı grevler yapmalı ve bu harami düzenden hesap sormalı, sömürü düzeninin fişini çekmelidir.
Sömürüye razı olma, itiraz et. Sömürüye razı olma, itiraz et. Sömürüye razı olma, itiraz et.
İstanbul halkı iki bin on beşten bu yana ortalama fiyatlar on üç katına çıktı. Gıda ve kira enflasyonunda zirvedeyiz. Dikkatinizi çekiyoruz. İnsanların en temel ihtiyaçları olan barınma ve beslenmeden bahsediyoruz. Her üç çocuktan biri okula aç gidiyor. Sınıflarda açlıktan bayılan öğrenciler varken okullarda bir öğün ücretsiz yemek verilmesi talebi görmezden geliniyor. Açlık sınırının altında geliri olan bir ailenin çocukları okula nasıl tok gitsin arkadaşlar? Soruyoruz sizlere. Şair Turgut Uyar'ın o meşhur dizesini bu meydanlarda her eylemlerde haykırıyoruz. Açlık çoğunluktadır. Evet, açlık çoğunluktadır.
Aileler yoksul, çocuklar aç. Aileler yoksul, çocuklar aç. Aileler yoksul, çocuklar aç.
Allah'ın herkes için adil bir şekilde verdiği nimetlere el koyan bir avuç yerel ve küresel azgın azınlık bütün bir insanlık için hayatı cehenneme çeviriyor. Bu azgınlığa geçit vermeyeceğiz. Tabiatın ve insanın yağmalanmadığı yeni bir dünyayı kurmak mümkün ve gereklidir. Rabbimizin özgür olarak yarattığı kullarını kimse köleleştirmeye çalışmasın. İnsanlığın tarihi firavunların, Nemrutların nasıl yere serildiğinin, direniş ve devrimlerin tarihidir.
Uyan, diren, özgürleş. Uyan, diren, özgürleş. Uyan, diren, özgürleş.
Evet, açlık çoğunluktadır. Ancak sömürü düzeninin çarklarına çomak sokan birer Ebu Zer olma azim ve kararlılığımız asla yok olmayacaktır. Şüphesiz ki Allah adaleti emreder, kötülük ve zulmü yasaklar.
Asgari ücret köleliktir. Asgari ücret köleliktir. Asgari ücret köleliktir. Teklifimizi de söyleyelim. Hakça bölüşüm, adil paylaşım. Hakça bölüşüm, adil paylaşım.